Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Toprak Kral'la beraber bir etkinlik yapalım dedik ve ormana geldik.
Evet.
Bugün ormanda farklı ağaçları size tanıtacağız. Farklı hayvanlar göreceğiz mi acaba, ona bakacağız.
Evet.
Mesela sincap var mı? Ona bakacağız. Başka neler olabilir? Onları size tanıtacağız.
Evet.
Şimdi ilk olarak mesela şu ağacı görüyorsunuz. Bu ağaç kiraz ağacı. Evet. Kiraz ağacını gördünüz. Devam edelim hadi Toprak. Öbür tarafa doğru.
Bu taraf.
Tut.
Evet, devam ediyoruz şu an.
Yürüyoruz. Şimdi
Aha, bir şey bulduk.
evet, burası bir kuyu şeyine benziyor.
Evet.
Kuyu yerine benziyor. Buradan açınca buradan su geliyor bakın.
Bir gösterelim size de.
Evet. Yürü bakalım.
Bu. Evet arkadaşlar.
Evet, başka. Yürüyelim şöyle. Evet, beraber şimdi yürüyoruz. Aa, bir elma ağacı.
Acaba elma toplasak mı?
Bakın elma var burada, görüyor musunuz? Yeşil.
Kopartıp bir göstererek.
Yeşil elma.
Bakın bak şurada.
Bakalım bakalım şuradan yeşil bir elma. Bir tadına bakalım öncelikle. Önce Toprak Kral baksın. Kamerayı aşağı tutuyorsun Toprak Kral, olmaz.
Ne? Evet arkadaşlar, işte elma.
Kendine tuttu kendine. Gitti kamerayı ben tutayım bence ya. Hı.
Arkadaşlar elma.
Bir ısır bakalım nasıl tadı.
Bir temizleyeyim.
Hı.
Bakalım. Bakalım. Bir etrafa bir gözük. Bir etrafa.
Şöyle baktırıyoruz.
Evet. Şimdi bakıyorum.
Bakıyoruz. Bak bakalım tadına. Nasıl? Ekşi mi tatlı mı?
Tatlı.
Bakayım.
Güzel mi?
Tatlı.
Atayım mı şuraya?
Hadi yiye yiye gidelim. Bakın yere de elma düşmüş. Kırmızı bir elma.
Hadi.
Gördüğünüz gibi.
Ay, ama gibi alındı.
<laughs> Yuvarlandı gitti. Şimdi buradan aşağı ineceğiz beraber. Önce aşağı inmenin yollarını bulacağız. Çok zorlu bir yol burası.
Evet.
Aşağı inmek için. Şimdi Toprak Kral'la beraber. Oo, şurayı gördünüz. Buradan inmek bayağı zorlu. Ama ineceğiz. Ayağımıza spor ayakkabılarımızla beraber. Yuvarlanmazsak eğer inşallah. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ah. Oh. Evet. Evet. Oh. Evet.
Ay, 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 ay.
Aa, çok kötüydü arkadaşlar.
Oo, çok zor. Çok zor indik.
Evet.
Of. Bizi yordu.
Bu arada hala elmam elimde.
Evet, gördüğünüz gibi elmayı da bırakmadık. Elmayı da bırakmadık.
Biliyorum.
Peki, şimdi size başka bir ağaç göstereceğiz. Bakın. Şurada bir ağaç görüyorsunuz.
Şuraya da bakın.
Bakın bu.
Şuraya bak.
Evet, oradaki de göstereceğim şimdi, oraya gideceğiz. Önce bu ağacı tanıtalım. Şu ağaç armut ağacı.
Aha, bir tane kedi ağacı buldum.
Aha, kedi gördük. Biz başka hayvan beklerken normal kedileri gördük ya. Sincap beklerken kedi gördük.
Hı, evet.
Şimdi armut ağacından bir armut kopartacağız.
Onu sen yiyeceksin.
Evet. Armut ağacından bir armut. Baktığımızda evet bakın bir armut. Armudun iyisini ayılar yermiş. Bakalım bakalım bu armut iyi mi? İyiyse biz ayı oluyoruz. Fena değil. Tadına bakabilir misin?
Yok yok. Ben bu yeter.
Yok, tadına bak diye diyorum sadece.
Yok yok. Aa, önüme bir beyaz kelebek çıktı.
Evet. Yemiyorsan al.
Ne?
Yemiyorsan al.
Bakın bak, hedefe bakın.
Evet. Şimdi devam edelim buradan. Başka hangi neler var? Bakalım şöyle bir etrafa.
Evet. Acaba biraz daha aşağı insek mi?
Aşağı doğru gidiyoruz şimdi. Neler var diye.
Biraz daha. Aa, çok saklandı.
Bakın. Bakalım burada.
Dur. Şunu çeker misin?
Ne oldu? Toprak krala bir şey oldu. Evet. Ayağına ne saplandı?
Diken.
Şuradan bir dikenli tel. Tuzak kurmuşlar bize. Evet, gördüğünüz gibi bu diken hışt diye böyle saplanır.
Ya.
Gördüğün <laughs>
Yapma. Neyse.
Gördüğün gibi. <laughs> Evet. Şimdi gördüğünüz gibi bir erik ağacı, bakın bu. Erik ağacı.
Kopartıp yiyebiliriz.
Evet, erik ağacı bu. Şimdi bu erik ağacından da yine kopartacağız. Bir sürü bakın üzerinde renkleri var. Bunların morları, mavileri olmuşları. Evet Toprak, bize kopartır mısın hadi? Gel şuradan gidelim şöyle mesela.
Aa.
Şuradan geç.
Bırak kuruyorlar hep, bu ne?
Evet, şuradan geç. Bize
Şuna.
kopart bakalım. Ha, evet, ondan kopartabilirsin. Evet.
Al ikili.
İkili, bir sana bir bana mı?
Yok yok, ben yemeyeceğim.
Tadına bir bakalım ama.
Tamam.
Tadına bakmadan olmaz. Gel.
Burası çok çok sarmak.
Tadına bir bakalım.
Güzel mi? Yiyeyim mi?
Bence güzel. Biraz ekşi, biraz tatlı. Çünkü tam rengi morarmamışını koparttık. Eğer tam rengi morarmış olan koparsak çok daha tatlı olacak onun rengi.
Bak ben yiyorum.
Evet. <laughs> Şimdi gidelim başka ağaçlardan başka meyvelere bakalım.
<laughs> Güzel ama. Ah, tuzak yine koymuşlar, bu ne?
Yürü bakalım. Başka hangi ağaçlar var? Ha, bu arada şu yerde gördüklerinizi tanıtalım size. Burada lahana, yerde gördükleriniz lahana. Lahana yerdekiler. Yürü bakalım.
Böyle koparta koparta gidiyorum.
Evet. Şöyle yürüyoruz. Arkamda Toprak Kral bakın. Toprak merhaba. Hadi. Ormanlık alanlarda beraber gidiyoruz.
Ben bekle. Geldim.
Ormanlık alanlarda.
Şimdi aşağı ineceğiz.
Evet, şimdi biraz daha aşağı doğru gidiyoruz. Dikkatli olmak lazım yine aşağı doğru inerken.
Hadi.
Evet.
İnme vakti artık.
İnelim.
Burası kolay gibi.
Kolay mı? Oh. Oh, oh, oh. Evet, geldik.
Oh. Burası.
Evet. Geniş bir arazi içine düştük.
Dur. Bir gelsene, sen şey yapacağım.
Evet. Geniş bir arazi içindeyiz.
Gıdı gıdı gıdı.
Ha, gıdıklama şeyi buldu bize.
Evet, gıdıklama çiçeği o.
Geniş bir arazi içerisinde. Bakın şurası arkadaşlar, bunlar fasulye ağaçları. Ağaç demeyelim daha doğrusu, fasulye bitkileri. Yerden yakın yetişiyor. Yerde de biberler var gördüğünüz gibi. Biber. Şunlar fasulye.
Yukarıya çıkıp ve buradaki her şeyi tanıttık.
Şöyle bakalım.
Domates var.
Ha, domates nerede? Biber onlar yerdekiler.
Ha, tamam.
Biber ve domatesler. Bakın şurada bir erik ağacı daha var. Bu sefer de bu sarı erik arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Sarı erik.
Hadi geri çıkak.
Hadi çıkmak daha zor şimdi artık.
Oh, yaprak bana tokat attı. Baba yaprak bana tokat attı arkamda.
Şu sarı eriğin de tadına bakalım bir. Bu sarı erik nasıl acaba?
Bu ne?
Sarı eriğe bakacağız.
Hı, tamam. Sen bak, ben de bakmayayım.
Sarı eriğe bakamadık çünkü sarı eriğin üzerinde arı var. Arı bize müsaade etmiyor. Kendi diyor ki ben yiyeceğim diyor.
Evet.
O yüzden
Ben de ondan hadi.
onu sarı eriği alamadık.
Yukarıya.
Gel buradan gidelim. Burada bir tırmanma yeri var. <laughs> Halattan atlama yeri var.
Hadi halattan atlayak.
Atla bakalım. Hadi.
<laughs> Aman.
<laughs> Hadi. Bir, iki.
Oh, çok iyiydi.
<laughs> O nasıl bir atlama yeri oldu ya.
Atladım.
Evet, devam edelim.
Burası çukur, ondan atlamak zorunda kaldık.
Ah, zorlu yerden geçiyoruz şimdi kafamızı.
Dur, burada da alt var.
Evet, halattan atla sen hadi.
Ah, atladım.
Evet. Şöyle geldik. Bu aşağı tarafa bakalım şimdi. Burada ne var diye bakalım. Ha, bir erik ağacı daha burada bakın. Bu da farklı bir erik türü. Mor. Yerde görüyorsunuz şunları. Bunlar mor erik. Devam edelim.
Tamam.
Devam edelim. Gelin, gelin arkadaşlar. Tehlike.
<laughs> Tuzak kurmuşlar, gördün mü?
Evet. Aa, çok farklı bir erik gördüm burada. Bakın. Erikleri görüyor musunuz?
Ben bakayım.
Bak.
Oo, çok değişik.
Farklı bir erik. Bakın elimde.
Artık hep yukarıya çıkmamız gerekiyor. Ondan sonra zaten video bitecek.
Evet.
Hadi.
Bu erikten yemek ister misin?
Bu kiraz bence.
Yok erik.
Yok sen ye.
Aşırı tatlı. Çok tatlı.
Hadi direkt.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar daha zorlanacağız. Değil mi? Şu halatlardan bizim sallanmamız gerekiyor. Yoksa ne oluyor söyleyeyim mi? Yukarı düşeriz ya diye korkuyorum. Hadi. <laughs> Şimdi birazdan bağımlılığı göstereceğim. Abi nasıl çıkacağız?
Evet buradan. Koş şimdi şu enginlikte çıkmamız lazım. Gördüğünüz gibi bir yokuş yukarı. Buradan koşarak çıkacağız.
Hadi sen.
Beraber çıkamayız. Fırla. Fırla. Hadi. Düşme dikkat. Düşme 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 düşme. Evet aferin. Sıra bende.
Dur.
Aşağı düşeriz.
Gidiyorum.
Değil mi?
Hadi buradan da.
Çık bakalım. Aha. Düşüyor bakın. <laughs> Şuradan çıkacağız hadi. Hadi çık.
Çıktım.
Çık bakalım daha yukarı. En yukarı.
Yok yok biraz daha devam edelim ya.
He?
Orman gezisine biraz daha devam edelim.
Dikkat düşme. Gel. Dikkat ayağın kayar. Şuradan gel olmazsa. Heh.
Ben popomu sürteyim mi? Hadi.
Ah.
Biraz daha şu aşağılara bakalım.
Baktık oralara zaten.
Biraz daha şu aşağılara. Ben bir şey Aha gördüğünüz gibi bir göl bulduk.
Evet. Videomuzu burada bitiriyoruz bu arada.
Durun. Dur babam şu çalıya değsene be.
Burada.
Sıcak burada.
Bakın. Burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Şuraya gidelim, videomuz bitiyor.
Nereye?
Şuradan yukarıya çıkacağız.
Çıktık işte. Bir daha mı çıkak?
Hadi.
Hadi videomuz bitiyor.
Şimdi
Bitiyor birazdan. Hadi şu yukarıya çıktığımızda video bitiyor. Ama nasıl gider çok zor. Bak şu merdivenden çıkmak yasak bu arada.
Hadi bakalım.
Ama şuradan bari çıkalım.
Hadi. Düşersin oradan, düşersin hadi. <laughs> Gördüğünüz gibi aşağı yuvarlanacaktı az kalsın.
Sen yuvarlan. Bana verir misin?
Evet.
Arkadaşlar size bir şey...
Videomuz bitti.
Dur.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Verir misiniz?
Oturma yerine geldik ve oturduk. Artık kralın koltuğundayız.
O benim.
Evet.
Arkadaşlar söyleyeyim mi? Bakın. Bak bak burası bizim bodrumumuz.
Evet. Burası bizim mangal yaptığımız yer.
Bay bay.
Mangal yaptığımız yeri de göster.
Evet. Göstereyim. Evet hemen gösteriyorum. Şöyle böyle böyle. Evet. Buradan da soğanlarımız var.
Evet.